Şanlıurfa ikinci Organize Sanayi Bölgesi'nde bulunan bir fabrikada çalışan yaklaşık iki yüz işçi süresiz izne çıkarıldı. Haftalar sonra fabrikaya gelen işçiler fabrikayı boş görünce bir araya gelerek basın açıklaması düzenledi.
Şanlıurfa ikinci Organize Sanayi Bölgesi'nde bulunan bir fabrikada süresiz izne çıkarılan işçiler yirmi gün sonra fabrikaya tekrar gittiklerinde fabrikanın içini boş gördü. Diğer çalışma arkadaşlarını arayan yaklaşık otuz işçi Ahmet Bahçıvan İş Merkezi'nde bir araya gelerek basın açıklaması düzenledi. Yaptıkları açıklamada sadece haklarını isteyen işçiler yetkililere sesleniyoruz. Sesimizi duysunlar. Mağduruz, eve ekmek götüremiyoruz. Sesimizi duyun diyerek açıklama yaptılar.
Yetkilileri davet ediyorum. Yani şu an içeride üç aylığı olan da var, iki aylığı olan da var. Yani yetkilileri buraya davet ediyorum. Yani biz hiçbir şey yapamayız. Yani adamlar kaçmış. Yani yaklaşık yani yedi bin al- alması gereken adamlar var, üç bin alması gereken adamlar var. Yani biz yaklaşık orada iki yıldır orada hizmet veriyoruz. Yani karşılığı bu olmamalı.
İnsan mağdur edilmemeli. Bunu söylemeye çalışıyoruz. Ya şu anda arkadaşım dedi iki yüz kişi tek değil, dört yüz kişi daha mağdur. Bunun fazlası da var. Yani bunu böyle yapmakla bir yere varamayız. Nereye kadar olacak? Sonra diyorlar ki Doğu böyle, Doğu böyle. Ya olmuyor işte. Bize bir destek verin. Yani bu kadar insan mağdur. Bunu sizin yapmanız lazım. Biz ne kadar da bağırsak boş. Yani daha söyleyecek bir şey yok yani. Bu kadar insan. Evine ekmek götüremeyen adam bile var. Bir şey söylemiyorum yani. Ne diyeceğim daha?
Elektrik faturası gelmiş, ödeyemiyoruz.
Ben de engelli olmama rağmen yani bu, bu halimle çabalıyorsa, çalışıyorsa emeğimi karşılığını istiyorum. Yani diyecek bir sözüm yok.
Arkadaşlar her zaman yani devlet büyüklerimiz de bunlara teşvik veriyor. Bir şeyler yapmaya çalışıyor ama yok. Bizi mesela geçen e, bir devlet başkanı falan geldi de tam bilmiyorum. İşçilerin çoğunu gönderdiler. Kendi aralarında bir açılış yaptılar. Kimsenin haberi yok. Biliyorlar bizim alacağımız var. Bir devlet büyüğümüz gelse konuşacağız. Söyleyeceğiz, durumumuzu anlatacağız. Ama ne yapıyor? O arada bizi izne gönderiyorlar. Gelip toplanıp durumlarını anlatıyorlar. Ondan sonra tekrardan işbaşı yapıyoruz. Bizim hiçbir şeyden haberimiz olmuyor.
İşverenin sadece yaptığı şey bizi dolandırdı, açıkçası budur. Yani başka bir şey yok. İş zamanı iş ittiler, hepimiz yani burada el ele verip iş yaptık. İş bittikten sonra adamlar tekmeyi vurup kaçtı. Bunu bizzat yani genler de biliyor, bizim ustalar da şahit, adamlar bizzat da Anteplidir. Bunu vali de biliyor, vali de oraya gelip gidiyordu. Yani emniyet müdürü dahi olsa o da herhalde gelip gitmeleri vardır orada. Yani buna bizim büyüklerden bir el atmasını istiyoruz. Biz burada mağduruz.